Merhaba kızlar, kanalıma hoş geldiniz. Yarın sabah erkenden kargom var ve gece yarısı çekimlerimi yapmaya başladım. Sizin için de yeleklerimi göstermek istedim. Yaptığım güzellikleri şöyle göstermek istedim. Belki fikriniz olur, yapmak isterseniz hani bu yelekleri parça parça veya nasıl yapıldığını videolarımda anlattım. Nasıl duruşlarını görebilirsiniz. Sizleri de mahrum etmek istemedim. Instagram'da tabii ki paylaşıyorum ama YouTube'da hani bitmiş halini tam olarak göremiyorsunuz. Bakın deniz kabuğu bu. Çift taraflı giyilen yelek, iki tarafında giyiyorsunuz. Bunların yapılışı zaten videolarımda var. Tıkladığınız zaman. Bu da Türkan Şoray kirpiğimiz. Bu yeleğin numarasını soracaksanız 161. Angora ip kullanıyorum ve 38-40 bedene 42'ye kadar 3,5 tane ip gidiyor. Bu da Vizyon 67 numara. Türkan Şoray kipriği, bu da çok güzel duruyor. Bunların bedenlerin anlatımı da zaten YouTube kanalımda var. Ben sadece böyle sizlere bitmiş halini göstermek istedim. Yarım papatya, bakın bu da çok hoş duruyor. Yarım papatya, hem yazlık hem kışlık giyebilirsiniz. Mevsimlik giyebilirsiniz. Numarası krem. 62 numara bu da. Şu yeni modelim zaten en son paylaştığım videolarda da bunu da görmüş olursunuz. Üzüm yeleği. Bunu ben çok büyük beden yaptım. 100 kiloya göre yaptım. Bunu zaten yaparken size anlattım. Hani siz kaç bedene göre yaparsınız diye. Bakın ne kadar güzel duruyor. Aman Allah'ım. Bunun numarası da 28. Numarası 28. Bakın mor şöyle çok hoş duruyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Bunun yapılışı çok kolaydı. Anlatmıştım zaten. Hem çok kolay hem de çabuk bitiyor. Yani ben bu 100 kiloya göre olanı ne kadara bitirdim? 3 güne bitirdim. Yani 48-50 beden. Bakın burada ne varmış? Burada da Türkan Şoray kirpiğinin fıstıklı olanı. Bunların diyorum ya, hepsinin yapılışı videolarıma tıkladığınızda var. Bunların hepsi sipariş. Bunların hepsi kargolanacak yarın. Sipariş vermek isteyenler bakın. Instagram hesabım Yelek Akademisi. Buradan bana sipariş verebilirsiniz. Yurt içi, yurt dışı siparişleri alıyorum. Yurt dışına zaten bundan sonraki kargolarım yurt dışına olacak. Bunlar yurt içi siparişlerim. Bana Instagram'dan yurt dışından şu ülkedeyim demeniz yeterli. Ben sizinle iletişime geçiyorum zaten. Evet, burada ne varmış? Burada bir tane daha yarım papatyamız var. Bakın bunu da kremden yaptım.
Oh, gelelim. Evet. Hani bitmiş hali var mı abla diyordunuz ya. Evet, bakın bitmiş hali var. Kelebek modeli. Çok hoş, çok güzel. Bunu ben her detayını sizlere anlattım. Hatta ben size bütün kesimini anlatmıştım. Bakın bunda şöyle söyleyeyim. Göstermeme de gerek yok. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok yakada. Dümdüz kesin. Bakın bunu dümdüz kesim. Çok hoş durdu. Yani şurada hiç kesim yapmadım. Dümdüz ördüm omuza kadar. Dümdüz kestim. Bunun da 67 numaradan yaptım vizyondan. Çok hoş durdu. Şöyle arkasına bakın. Yapılışları var. Beden anlatımları var. Hepsini ben videolarımda anlattım. Ama yorumlara mesela hangi modeli istiyorsanız yapmam ama yorumlara yazın. Ben o modelleri araştırıyorum, yapıyorum zaten. Zaten sipariş gelince de yapıp sizlerle de paylaşıyorum. Bakın burada bir tane siyah deniz kabuğu var. Hani abla bazen diyorlar ki siyah yapacağım da abla hangi modele gider? Deniz kabuğuna siyah çok güzel gidiyor. Bakın belli olmuyor ama giyildiğinde belli oluyor. Siyah böyle kameralarda da pek gözükmüyor. Ama deniz kabuğu. Siyah da çok hoş duruyor. Zaten siyah numarası belli. Alize'de bir tane siyah var. Başka siyah yok. Evet, başka neyimiz var? Aa, Başak modeli. Bakın bunu da 28 numaradan yaptım. Bunun da bitmiş hali çok hoş duruyor değil mi? Yani bunu giyildiği zaman bu tam bir kışlık yelek. Tam böyle kışlık ve çeyizlik yelek. Ve ben mesela bana genelde toplu yaptırıyorlar. Özellikle yurt dışından toplu. Çünkü kargo ile gönderdiğim için hani kargo ücreti ödüyoruz. O zaman toplu gönderin diyorlar. Toplu bir şekilde yapıyorum, gönderiyorum ve ben bunun kremini, pembesini, yani pudrasını çok yaptım. Çok hoş duruyor. Yani 5 tane yaptırıyorlarsa içinde bir tane mutlaka Başak modelini istiyorlar. Çok hoş duruyor. Zaten Instagram'a girerseniz ben mankene giydirmiş hallerini de gösteriyorum. Instagram'ım Yelek Akademisi. Bakın. Şöyle göstereyim. Yelek Akademisi. Şöyle. Zaten şuradaki amblem aynı. Fotoğraf aynı. 100.000 abonelik olan benim. Başka ne varmış? Burada ne varmış? Burada da yine 62'den yaptığım Türkan Şoray kirpiği. Az önce gösterdiğim fıstıklıydı bakın. Şimdi fıstıklı ve normal arasında kalıyorsanız şöyle göstereyim. Fıstıklı ve normal arasında kaldınız değil mi? Bu fıstıklı olan, bu da normal olan. Türkan Şoray kirpiği. Yani hiç arada kalmayın. İkisini de yapın gitsin. İkisi de çok hoş duruyor. Ben yani bu ikisi, bunlar favori. Çok yapıyorum. <coughs> Ay bugün o kadar yoruldum ki. Yani videoyu da nasıl çekeceğim diye düşündüm. Biber aldım. Biber ektim <laughs> terasıma. Şimdi bunları zaten bakın şunları alacağım. Şöyle.
Bunları bunlara yapıştıracağım. Paketleyeceğim. Hepsini yarın sabaha kargolayacağım, göndereceğim. Hepsinin yerleri var. Hepsinin isimlerini yazacağım. Adreslerini yazacağım, göndereceğim. Dediğim gibi sipariş vermek istiyorsanız sipariş için Instagram hesabıma girip orada yorumlarda DM'den yazabilirsiniz. Mesaj atabilirsiniz. Yurt içinden, yurt dışından diyebilirsiniz. Ve model renk seçiyorsunuz. Yapıyorum ben. Kendi kafama göre yapmıyorum. Sizin istediğiniz renk ve modelleri yapıyorum. Yeleklerim bu kadar. Dediğim gibi fikriniz olmuştur belki. Bakın şöyle çok hoş duruyor. Videoyu sonuna kadar izledikten sonra beğendiyseniz eğer yukarıda like tuşuna basarsanız çok sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızın hepsini yorumlarını okuyorum. Ve kanalıma abone olmanızı çok isterim. Çok sevinirim izledikten sonra. Çünkü o kadar bakın ne kadar emek ediyorum. Bari aboneliklerim artsın. Çok şükür, Allah şükürler olsun artıyor da hani siz de abone olursanız ben çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Bakın bu da çok güzel. Bunların çekimlerini daha Instagram çekimlerini yapacağım mankenin üstünde. Mankenin üstünde giymiş hallerini göreceksiniz. Çok hoş duruyor. Yani bu yelek güzel bir yelek. Çünkü çok avantajı var. İki tarafını kullanıyorsunuz. Eklemesini falan anlatmıştım ben zaten. Aa bakın burada ip kalmış. İyi ki de baktım, bunu kesmem lazım. İki tarafında bakın, bir burayı kullanıyorsunuz. Bir de burayı kullanıyorsunuz. İki tarafını da kullanabilirsiniz. Çift taraf, tersi düzü yok yani. İki tarafında bura kirlendi, burayı kullanın. <laughs> Buradan sıkıldınız, burayı kullanın yani. Hiç problem değil. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Saat şu anda 3 ve ben 1 saatte bunları kargolarım. Yarın sabah 8.30'da kargoda olmam gerekiyor. O yüzden benden bu kadar. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.